Evet dostlar, diğer bir kap haberimiz Medical Park'tan MLP Sağlık Hizmetleri arkadaşlar. Medical Park arkadaşlar diyor ki ben diyor 25 Mayıs'ta 20 milyon 803 bin 720 lot alacağım diyor. Bunun toplam değeri 650 bin lira olacak diyor ki bu da 30 küsür liralara denk geliyor arkadaşlar. Peki buradan baktığımız zaman ortalamanın üstünde mi üstünde büyük ihtimal arkadaşlar azami ödenecek tutarı denk gelince alımı durdururlar diye tahmin ediyorum ama şimdi toplamda kaç lot almış arkadaşlar? 20.803. Aslında ben baktığımda kabaca toplamı biraz yanlış yazmışlar gibi. Alt tarafta arkadaşlar 7.450 lira diye nominal değer yazmış ama bu 7 milyon 450 bin olacak aslında. Yani neredeyse alımların 3'te 1'ini halletmişler gibi duruyor. Ve alımda toplam sermaye oranı arkadaşlar %3.58'e tekabül edecek şekilde ayarlanmış gibi gözüküyor. Yani birçok hisse baktığımız zaman aslında bu dönemde yani alınmaması gerekirken hissenin, bakın burada amacını da güzel belirtmiş. Hani belki sözel kalıplaşmış bir amaç ama sağlıklı fiyat oluşumu desteklenmesi ve pay sahipleri uzun vadeli cazip bir yatırım imkanı sunulması amacıyla yapıyoruz diyor arkadaşlar. Ki bir sürü şirket bunu düşünmüyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Bu anlamda zaten Medical Park'a teşekkür etmek lazım ama dediğimiz gibi şu dipnot kısmında şu açıklamada büyük ihtimalle bir yanlışlık var diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın bu tür yorumlar için arkadaşlar. Kap haberlerini mutlaka izlemeye devam edin. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.